Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, Marmaris'te Ayaz bebeğimiz var, hepiniz biliyorsunuz. Çeşitli yardım kampanyaları düzenlendi Ayaz bebeğimizin tedavisi için. Yarın pazar günü saat on birde Marmaris Belediyesi sosyal medya hesaplarından bir yardım kampanyası daha düzenlenecek. Bu yardım kampanyasına başta Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, C H P İlçe Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı ve İYİ Parti İlçe Başkanlıkları da bu kampanyayı destekliyorlar. Yarın pazar günü otuz Mayıs pazar günü saat on birde sosyal medya hesaplarımızdan takip edelim ve bu yavrumuzun kurtulması için, tedavisi için bir miktar gönlümüzden geçen yardımda bulunalım. Allah yardımlarınızı kabul eylesin.
otuz Mayıs Pazar saat on birde Ayaz Bebeğimize destek için sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayında olacağız. Tüm halkımızı bebeğimize destek olmaya çağırıyorum.
Ayaz Bebek okula koşarak gidecek. Çünkü Ayaz Bebeğin yanındayız.
S M A değil Ayaz Bebek kazanacak. Çünkü Ayaz Bebeğin yanındayız.
Ayaz Bebek hep gülecek. Çünkü biz Ayaz Bebeğin yanındayız.
Hep birlikte Ayaz Bebeğin yanındayız.
Ayaz Bebeğe hepimiz destek olalım.